İnsanoğlu neden rüya görür? Her gece gözlerimizi kapattığımızda bedenimiz burada kalsa da zihnimiz başka bir dünyaya geçiyor. Zamanın eğildiği, mantığın çöktüğü ama duyguların gerçek olduğu bir dünya bu. Rüyalar, bilimden felsefeye, dinden sanata kadar her alanda tartışılan o gizemli kapı. Peki insanoğlu neden rüya görür? Bazıları der ki rüyalar sadece beynin çöp atma mekanizmasıdır. Gün boyunca biriken anlamsız bilgiler, görüntüler, sesler uykuda rastgele boşaltılır. Ama bu açıklama çok şeyi cevapsız bırakır. Çünkü bazı rüyalar o kadar net, o kadar anlamlıdır ki insan ister istemez bunun bir anlamı olmalı der. Bilim insanları yıllardır bu sorunun peşinde ve en çok bilinen açıklamalardan biri REM uykusuna dayanıyor. Uyku evreleri arasında en çok rüya gördüğümüz kısım REM'dir. Gözlerimiz hızlı hareket eder, vücudumuz ise geçici olarak felç olur. Bu evrede beyin nöronları rastgele ateşler. Beyin bir anlamlandırma çabasına girer. Yani rüyalar aslında birer yorumlama sürecidir. Beyin kaosu hikayeye çevirir. Ama sadece bu mu? Bilinçaltı devreye girmez mi? Elbette girer. Freud'e göre rüyalar bastırılmış arzularımızın bir dışa vurumudur. Toplum tarafından yasaklanmış, bilinç dışına itilmiş istekler rüya formuna bürünerek ortaya çıkar. Jung ise daha derine iner. Ona göre rüyalar bireysel bilinç dışının ötesinde kolektif bilinç dışına da bağlıdır. Yani sadece kendi yaşadıklarımız değil, atalarımızın deneyimleri bile rüyalarımızda yer bulabilir. Modern psikoloji ise farklı bir açıdan bakıyor. Rüyalar duygusal düzenleme aracı olabilir. Gün içinde yaşadığımız stres, korku, heyecan gibi yoğun duygular uykuda tekrar işlenir, yeniden şekillenir. Beyin bir nevi prova yapar. Bir düşmanla yüzleşmek, bir uçurumdan atlamak, sevdiklerimizi kaybetmek. Bunların hepsi gerçek hayatta olmasa da rüyada yaşanır. Böylece beyin olası senaryolara karşı hazırlıklı hale gelir. Hayatta kalma provası gibi. Bazı araştırmacılar ise rüyaların yaratıcılıkla ilişkisi olduğunu savunur. Birçok sanatçı, bilim insanı ya da düşünürler rüyalarında çözümler bulduklarını söylemiştir. Paul McCartney, Yesterday şarkısının melodisini rüyasında duymuştur. Ünlü kimyager Kekule, benzer molekülün halka yapısını rüyasında yılan gibi kendi kuyruğunu ısıran bir figür olarak görmüştür. Rüyalar, bilinçli zihnin sınırlamalarından kurtulup yaratıcılığın özgürce dolaştığı bir alanda olabilir mi? Kültürler ise rüyalara daha da farklı anlamlar yükler. Antik Mısır'da rüyalar tanrıların mesajıydı. Çin'de ruhun bedenden ayrılıp geldiğine inanırlardı. Türk kültüründe ise rüyalar geleceğe dair ipuçları verebilir. Rüya tabirleri yüzyıllardır halk arasında elden ele aktarılır. İslam dünyasında rüyalar üçe ayrılır. Rahmani, yani ilahi kaynaklı, şeytani, korkutucu ve yanıltıcı ve nefsani.
Kişinin içsel arzularından doğan rüyalar. Kur'an'da Hazreti Yusuf'un rüyası bu anlamda özel bir yere sahiptir. Yedi zayıf ineğin yedi semiz ineği yemesiyle başlayan o rüya bir kıtlığın habercisiydi. Peki modern çağda bu inançlar geçerliliğini yitirdi mi? Belki kısmen ama hala birçok insan gördüğü rüyanın sabahında bir anlam arıyor. Rüya tabiri sitelerine giriyor. Annesini rüyasında görmesinin ne anlama geldiğini merak ediyor. Hatta bazı insanlar rüyalar aracılığıyla kaybettikleriyle iletişim kurduğunu bile düşünüyor. Bu bir teselli mi? Yoksa başka bir boyutla bağ mı? Bilim buna anlam arayışı diyor. Ama insan kalbi bazen mantıktan çok daha fazlasını hisseder. Rüyaların en ilginç yönlerinden biri de bazı sembollerin evrensel olması. Mesela düşmek, kaçmak, çıplak kalmak, sınava geç kalmak. Bunları dünyanın dört bir yanındaki insanlar rüyalarında görebiliyor. Bu, Jung'un kolektif bilinç dışı teorisini destekleyen bir şey. Çünkü bireyler farklı olsa da insan zihninin derinliklerinde ortak korkular, ortak semboller yatıyor olabilir. Bir de bilinçli rüyalar var. Yani lucid dreaming, rüyada olduğunun farkında olmak ve rüyanın kontrolünü ele almak. Uçmak, zamanı bükmek, ölmüş biriyle konuşmak, rüyayı bir oyun gibi yönetmek. Bazı insanlar bu deneyimi bilinçli olarak yaşayabiliyor. Hatta bunun teknikleri var. Uykuya geçerken belli telkinler vermek, rüyada eline bakmak gibi. Ama her rüya böyle özgür değil. Bazıları ise tam tersine, kabus gibi zincirli. Uyanmak istiyorsun ama uyanamıyorsun, bağıramıyorsun, hareket edemiyorsun. Uyku felci yaşayanlar bilir bu hissi. Gözlerin açıktır ama vücudun kıpırdamaz. Kimi zaman bir gölge, bir varlık hissedilir. Bilim buna beyin ile kaslar arasındaki bağlantının henüz kurulmamış olması der. Ama bazı kültürlerde bu karabasan olarak bilinir. Başka varlıkların üzerine çöktüğü söylenir. Gelelim şu soruya. Rüyalar geleceği gösterir mi? Kesin bir bilimsel veri yok ama bazı olaylar insanı düşündürmeden bırakmaz. Bir kadının rüyasında deprem olur. Sabah gerçekten deprem olur. Bir adam yıllar sonra öleceği sahneyi çocukken rüyasında gördüğünü söyler. Tesadüf mü? Zihnin bilinç dışı analizi mi? Yoksa zamanı farklı algılayan bir yönümüz mü var? Belki de bu yüzden rüyalar bu kadar büyüleyici. Çünkü bir ayağımız gerçeklikteyken diğer ayağımız bilinmezlikte dolaşıyor ve her gece bu bilinmezliğe sessizce dalıyoruz. Rüyalar belki beynimizin kendiyle konuşma çabasıdır. Belki duygusal yükleri boşaltmanın yolu, belki yaratıcı bir ilham, belki de sadece rastgele sinyaller. Ama ne olursa olsun rüyalar bizim için gerçektir. Çünkü onları hissederiz. Peki ya sen en son ne rüya gördün? Yorumlara yaz. Cevabını belki kimse açıklayamaz. Ama belki bir başkası da aynısını görmüştür. Çünkü bazı soruların cevabı yoktur. Ama biz yine de sorarız. Aylardır içinde kısa video atarak bulunduğumuz bu platformda ilk uzun videomuz. Eğer beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse belirtmeyi unutmayın. Size daha fazla bilgi dolu içerik ulaştırabilmek için bizi Instagram, TikTok ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Esenlikle kalın. Nedir TV sundu.